Bizim şu kainatta yapabileceğimiz en büyük hamlemiz Firavun'un parayı ticaret merkezlerini, alışveriş merkezlerini elinde güç olarak bulunduranlara karşı yapabileceğimiz en büyük taktik bir dakikalık olsun onların şerrinden uzak bir yerde yaşamaktır. Kapısını kapatabildiğimiz penceresinden onların oksijeninin bile girmesine izin vermeyeceğimiz yer en mübarek yerdir camimiz kıblemiz namazımız kurtuluşumuz orasıdır bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evlerinizin kıymetini bilin diye vasiyet ederek gitmiştir neden biliyor musunuz çocuğunu kolundan alıp işte Resulullah böyle bir adamdı deyip göstereceğin bir imam bulamayabilirsin yavrum Resulullah'tan biz 14 asır sonra geldik ama bu bizim camideki görevli onun makamında duruyor diyeceğin bir adam bulamayabilirsin kravatlı bıyıkları bile olmayan bak sakalını bıyıkları bile olmayan senden önce camiden çıkıp maça yetişmeye çalışan bir adam Ebu Bekir'e mi benzer Ömer'e mi benzer bırak Resulullah'a benzesin ne diyeceksin garip olabilirsin götüreceğin cami bile bulamayabilirsin öyle midir değil midir kendime sorun açmak istemiyorum öyle midir değil midir bilmiyorum şu riyazus salihine benzeyen imamı bulan ellerini ayaklarını öpsün cemaatten sonra camiden çıkıyor cemaatten önce mihrabında bekliyor böyle bir imam buldun sen bulmuşsun zaten yok camin yok saati kolunda hocadan kuran öğreniyorsun sen Saate bakıyor. Mesaisi bitti mi? Ayet el kürsüyü bile sonuna kadar okutmaz. Yarısını yarın okuruz der. Mesai bitti. Mesai bitti. Ondan bereket mi olacak? Onun öğrettiği Kur'an kalplerde nur olur mu? Sıkıntım var. Lakin bunların hepsini evde telafi ederiz Allah'ın izniyle. Evimin Ömer'i olurum. Benim gözyaşı halimi gören, benim kıpırdanışlarımı gören, fokur fokur kaynayan beynimi gören herhalde Halid İbni Velid de böyleydi diye baba olarak bana imrenir anne olarak bana imrenir abla olarak beni örnek alır ben camiye hükümran olamam camiye çocuklarını toplayıp götürsen o mezhep miydi bu mezhep miydi şu fitne miydi şu caiz miydi bu haram mıydı çocuğun kafası dinden soğur geri gelirsin üç vakitten fazla götürsen bu hangi mezhepten hangi kıyafetten bunun şucu mu bu tarikatçı mı bu şucu mu derken bittin gittin din diye ihtilaf öğreteceksin çocuğun yetişme günlerinde